Yani kısaca diyor ki gel bize katıl. Gel bizi ifşala. Birader bari herkese duyurmayın. Geliyorum kardeşim, özel harekat.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Şerefsizler. Tamam. Çok fazla atmamışlar beni. 3 dakika, 4 dakika bir ölüm maçı gireriz. Zaten vakit geçer.
Gel yak gemilerini, gel gömek mi birilerini biz. Bektaş'ın yeniçerisi böyle ahmak bir söyle kime kölesi. Kop gel yak gemilerini, gel gömek mi birilerini biz.
Evet, şimdi devam edelim. Kardeş kolay gelsin, ne yapıyorsunuz? Şerefsizler attılar beni. <laughs> Neyse, en azından isimlerini görmüş olduk. Yani bu gibi insanları göstere göstere artık isim değiştirirler. Ne bileyim, ya da yapmamaya başlarlar ya da oyunu bırakırlar ki oyunu bırakmaları hepimiz için daha iyi olacaktır. Çünkü oyunu buna benzer insanlar bozuyor. Hani nasıl anlatsam size, küfürbaz, sapık ya da ne bileyim hiçbir şekilde insanların değerlerini umursamayan kişiler bu oyunu bozuyor. Biz de bu oyuna artık bir el atmamız lazım. Odalarına katılacağız, küfürlerini göstereceğiz, hakaretlerini göstereceğiz. Mesela size ne gösterebilirim? Hemen şöyle kısadan göstereyim. Misal buradaki piç kurusu ya da babası sıçarak doğurduğu bu eleman. Bende bu SS'lerden tonlarca var, binlerce var. Ben onları tek bir videoda göstereceğim. Ben sadece size iki tanesini gösterdim. Hani artık yavaş yavaş başlayacağız.
Ritmi daha fazla vermelisin dostum, bunu keser misin? Tutup atar keser metere. İyisini dilerdim yazık, bütün kelimeler anlamsız. Sanki kalem ucum disleksi. Şairi de bağırır sanki. Biliyorum bu da bir takıntı, kelimelere takıldım. Yolumdan saptın, sor niye karıştı. Ayı gibi atıştım, bu kendimle bir savaştı. Gören sandı yenildi. Gözlerim zafer dolu, göstereyim ellerimi. Hiç yoktan kırık kemiklerim, işte kanın tadı bu. İstediğimiz ittifak, güya adı barıştı, şimdi bizimle savaşır.